Güzel Şile'den herkese merhaba, merhaba. Bugün e, kısa bir video olacak. E, antrenmanımızı burada yapıyoruz. E, arkadaşlar, çok kısa bir konuya diyeceğim. Çok önemli bir konu. E, taze taze geldi. Evet, e, Kanadalı bilim adamları, spor bilim adamları çok ilginç sonuçlara varmışlar. Çok ilginç bulgular keşfetmişler. Ee, şöyle, e, tansiyon yani kan basıncı acaba yürüyüş aktivitesinden sonra mı e, daha çok düşer, yoksa sadece stretching'ten stretching yapıp, jimnastik stretching yapıp sabit e, ondan mı daha çok düşer? Yani bu soruya cevap bulmuşlar ve sorunun cevabını birazdan tabii size anlatacağım. Fazla uzatmayacağım. Ee, otuz kişilik bir grupta araştırma yapmışlar. Kanadalı bilim adamları. otuz kişilik, ortalama yaş altmış civarında. Ee, grubun yarısı on beş kişi üç ay boyunca haftada beş kez ortalama beş kilometre yürüyüş yapmışlar. Zaman zaman hafif joglar böyle mesafenin içinde. Diğer grup ise e, aynı süre içinde, yani üç ayın içinde haftada beş gün jimnastik, sadece jimnastik, stretching, esnetmeler yapmışlar. Ondan sonra tabii her aktiviteden sonra tansiyonları, sadece tansiyonları ölçülmüş ve e, daha sizi merakta bırakmayayım. E, herkesin zannet, zannettiğinin tersine stretching yapan grubun tansiyonları inanılmaz bariz bir şekilde daha çok düşüş göstermiş. Daha çok yani yerine, tansiyon yerine gelmiş. İnanılmaz bir keşif bu. Belki sağlık, spor açısından belki son yılların en büyük keşfidir. Ee, şimdiye kadar ne zannediyorduk? Yani yürüyüş, yürüyüşü biliyorduk. Yürüyüş tansiyonu düşürüyor.
Yani kırk dakikalık bir yürüyüş tansiyonu düşürdüğünü biliyoruz. Düşürüyor ama stretching çok daha fazla düşürüyor. Veriler daha yani e, şey veri e, <clears throat> ayrı, ayrıntılara girmek istemiyorum. E, uzun lafın kısası e, stretching gerçekten tansiyonu bariz bir şekilde fazla düşürüyor. Şimdi peki öbür grupta, yürüyüş grubunda ne gözetmiş, gözlenmiş? Yürüyüş grubunda da ortalama beş kilo verilmiş ve genellikle kalça ve bel bölgesinde yağlar erimiş. Yani beş kilo ortalama verisi bu. üç ayın içinde hiç de fena bir rakam değil. Demek ki hep şimdiye kadar size tavsiye ettiğim şey, yani ben tabii şeyden, yani bu şey açısından, e, tansiyon açısından söylemiyordum. Yani esnetmenin aktiviteden sonra yapılmasını tavsiye ediyordum. Neden? Sıcak kaslar. O açıdan giriyordum ama şimdi size açık ve net söylüyorum. Her yürüyüşten, her koşudan sonra bir on on beş dakikalık esnetme, jimnastik ve stretching çok önemlidir. Tansiyonunuz, tansiyonunuzu düşürmek istiyorsanız muhakkak bunu yapmanız lazım. Kalıtsal olarak tansiyonunuz yüksekse, fazla kilolu değilseniz sizi arkadaşlar sadece ve sadece stretching de kurtarabilir. Yani ille de yürümenize de gerek yok. Eğer kilonuz yoksa ve kalıtsal e, <clears throat> kökenli bir tans- tansiyon yüksekliğiniz varsa. Evet, bunları söyledikten sonra güzel e, Şile'den videomu, e, videoma son veriyorum ve gerçek yürüyüşe, karların üzerinde yürüyüşüme e, devam ediyorum. Tabi tempoyu arttırarak. Hepinize kolay gelsin. E, ve Şile'ye gelmeniz, bir balık ekmekten sonra da yürüyüşe çıkmanızı tavsiye, şiddetle tavsiye ediyorum.